Hacı. Arif ortada. Hacı kaleye baktı. Bir çalım, nefis bir hareket. Hacı, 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 Hacı. İşte muhteşem bir gol. Harika bir gol.
Geldi Ümit. Ceza sahasına Hakan, bir gol! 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 İşte bu! İşte bu! Hakan Şükür! Hakan Şükür! Hakan Şükür! Hakan Şükür! İşte bu!
Hakan sağ kanada nefis bir pas. Okan gitti. Hasan'a doğru. Vurması, şut, gol! Gol, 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 gol! İşte bu! Harika, harika! Süper! Harika, muhteşem! Gol, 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 gol! Hacı! Bir çalım, Hacı önünü boşalttı. Hacı, Hacı, gol! Gol! Gol, gol, gol! Gol! Hacı, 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 Hacı! İşte uzun bir pas. Top indi. Hakan aldı. Hakan bitirişi. Gol! Gol! Hakan Şükür! Hakan Şükür!
Arkadaşlar uyarıyor. Hacı.
Gol! Gol! Cappone! Gol! Gol, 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 gol! İşte bu kadar.
Arif topu aldı.
Orta harika. Hakan bir gol! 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 Hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Alman, İtalyan, İspanyol, İngiliz, hiç fark etmez. Harikasın Hakan Şükür, harika. Harika. Haydi Hacı. Hadi koçum. Hadi aslanım. Hadi koçum. Hacı topun başında. Hacı, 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 Hacı. Gol! Gol, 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 gol. Gol! Hacı, Hacı, Hacı. İşte bu.
Pas yerden. Hacı nefis döndü yine.
Hakan kaçtı. Hakan'a iyi bir pas. Hakan Şükür, açı biraz dar ama. Hakan gitti. Hakan sıyrılacak. Hakan bir çalımda çerçeveyi gördü. Hakan vurdu. Gol! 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 Gol, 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 gol! Kim attı? Kral attı. Hem de Leeds'te, Elland Road'da. İngiltere'de kralın imzası bu.
René Higuita, amarilla para Altamirano.
Más el de hoy, 5.
Queda como arquero custodiando el arco de Nacional Pachito Foronda.
Pero vamos a ayudarle a René como siempre, con mucha energía. Todos concentrados.
¡René!